Voilà. somu então, uh... لفضيله 加油、so Birincisi Müslümanların tembel olmaları. Yani bunu söylememiz gerekiyor. Eski yana nazaran dinden uzaklaştıkları için Müslümanlar bugün tembelli içerisindeler ve diğer medeniyetlere karşı geri kalmışlar. Öncemize baktığımız zaman bir i̇bn Sina çıkaramıyoruz. Veyahut da bir Farabi çıkaramıyoruz. i̇bn Sina öyle bir şahsiyettir ki Batı dahi i̇bn Sina'yı ortaya koymuştur. Hipokrat'ı onun sağ tarafına koymuştur. Hipokrat kimdir? Bugün bizim ülkemizde maalesef doktorlar yemin ederlerken Hipokrat yemini ediyorlar. Ama Batı i̇bn Sina'yı tahta oturtmuştur. Hipokrat ise onun sağındadır. Bir diğer büyük tabi o da sorundadır. Bizden böyle büyük alimler, böyle büyük adamları çıkıyorlardı. Ama maalesef Allah-u Teala Kuran-ı Kerim'de buyuruyor. Siz kendi yaşantınızı değiştirmediğiniz sürece Allah-u Teala sizin üzerinizdeki nimeti değiştirmezdir. Ne zaman ki biz yaşantımızı değiştirdik Allah-u Teala bizim üzerimizdeki nimeti ne yaptı? Değiştirdi. O yüzden bir ve beraber olabilmemiz gerekiyor. Bizleri ayrılığa düşünen Müslümanları bölüp parçalayanlar kendileri birlik olmuyor. Mesela bugün bakıyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri diyor. Avrupa Birliği diyor. Rusya Federasyonu diyor. Onlar da birlik. Yeni yeni dağılıyor da. Ama Türkiye'ye gelince Türkiye dediler ki sizin birliğiniz sizin bu halifeliğiniz dedi. Nedir? Size engel oluyor, yük oluyor dedi. Bunu kaldırın dedi. Halbuki bizi onu diyenler biz o aklı ne yaptılar? Kendileri birlik beraberlik oldular. Bunu düşünmeniz gerekiyor. Değerli cemaat-ı Müslümin El-Habif Tarifu Vel-Eşrun 23. Hadis-i Şerifimiz An-Ebi Malik Al-Harif İbni Asim Eş'ari Diyor ki Malik bin Haris'ten rivayet ediliyor. Radiyallahu anh'u Yüce Rabbim ondan razı olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabesi demek çoğu zaman tekrarladığımız gibi sahabe yani beraberlik eden demek, arkadaşlık eden demek. Kale, Kale Rasullahi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah Resulü şöyle buyurdu. Ebtuhuru şakru fîmâ. Temizlik imanın yarısıdır. Birinci hadisin başlangıcı. Baktığınız zaman Müslümanlarda en belirgin özellik yani bir Müslüman da olması gereken öncelikle diyor temizlik. Çünkü niye? Temizlik olmayan yere melekler dahi uzaklaşmak istiyor. Çünkü insanların rahatsız oldukları şeylerden melekler de rahatsız olurlar. İnsanların sevdiği şeyleri melekler de severler. Mesela güzel koku. Hazreti Ali Kemal Mavacğavu diyor ki eğer diyor, on lira servetim olsa dokuzunun güzel kokuya ayırdım diyor. Yani bu onun önemli biri. Güzel kokuya ayırdım diyor çünkü güzel kokun melekleri daha insanın kendisine çeker. Neden Kemal Mavacğavu? Bu Hz. Ali'ye özel bir dua, özel bir sözdür. Birkaç sebebi var. Bir tanesi ise diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sebebi, birkaç tane bir sebebi diyor ki Allah Resulü'nün kızıyla evli diye ona şehevi bir bakışla ömrü boyunca bakmamıştır. Yani hanım ödüm, tam çoluk çocuklar dahil olmuştur. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Başka bir sebebi ise küçük yaşından beri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında bulunması ve cahiliye adetlerine hiçbir şekilde yönelmemesi başka bir sebebi. Velhamdülillahi temle'ul mizan diyor ki Allah Resulü velhamdülillahi kelimesi yani elhamdülillah Fatiha'da söylüyoruz. Bazen bir nimetle karşılaştığımızda ne diyoruz? Elhamdülillah yani Allah temlev mizan mizanı yani terazi kıyamet gününde doldurur diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve subhanallah ve elhamdülillah temlev ma beyne semavati vel, vel ma subhanallah ve elhamdülillah zikri ise sahiptir. Ama tabi bunu söyleyen ağza göre değişir, bunu söyleyen dile göre değişir, bunu söyleyen kalbe göre değişir. Ve geçerse diyor, Allah izniyle diğer her şeyden geçer. Çünkü niye? Bir insanın namazı tam ve doğru ise, yani samimi ise, o zaman o insan, o namaz onu kötülüklerden de al koyuyor. Ayet-i Kerime'ye binaen diyor, namazı doğru düzgün ise, hakkaniyetle buluyor ise, ona yapar? Tenha'anil onu kötülüklerden yanlışlıklardan o namaz alıkoyar ve diğer kul hakkı olsun, mesela kav hakkı olsun onlara kesinlikle el uzatmaz, aklından dahi geçirmez. Çünkü niye? O allah Teala'nın onu gördüğünü, her zaman gördüğünü farkında ve şuurundadır. O zaman nasıl el uzatacak? Mesela önceki kadar çok değil. Çünkü insan ne kadar ki Allah-u Teala'nın onu görüp gözettiğinin farkına varırsa o zaman haramlara, yasaklara el uzatması çok daha fazla yani sapılması gerekir. Çünkü niye Allah-u Teala'nın her zaman ve her yerde görüyor? Bakınız mesela şu an bizi bir kamera çekiyor. Kameranın kaydı icabında silinebilir. Yani silinme ihtimali var. İçindeki hafıza arttı vesaire neyse tam bilmiyorum. O kırıldı mı, mı haber Kabirde olsun ona yardımcı olacaktır. Ve sabrı diye sabır ise ayrılmaktır. Yani nurdur demek istiyor. Sabır diyor ya Es sabrı iman ve min şeytan Sabır diyor imandandır yani rahmandandır. Sabırlı olması kişinin işlerinde yavaş, normal gerektiği ama diyor ve la acele ise bile şeytan şeytandan. Tabi kıyamet alemlerinden birisi de insanların çoğunun acelesinin olması. Mesela bugün bakıyoruz nerede olursa bakkalda, markette, otobüste, dolmuşta vesaire insanların hep acelesi var. Mesela bir iş yaptıracak acele olsun, bir yere gidecek acele olsun. Kıyamet alemlerinden bir hüccetin leke Yani senin lehine delil olur. Hüccet demek, yani insanın kurtaran, kurtulmasına vesile olan şey demek. Ev ve Allah muhafaza senin aleyhine bir delil olur. Mesela Kur'an-ı Kerim'i okudun ve takduydun emirlerini, yasalarını biliyorsun ama uygulamadın mı o zaman senin aleyhine delil olur. Ve de Kur'an-ı Kerim'den söz açılmışken bir daha tekrarlayalım. Kur'an-ı Kerim'e karşı son derece saygı olmamız gerekiyor. İki kitap arasındaki yani şu şekilde mushaf denilir. mushaf bir şey. Ama içindeki yazıya yani Allah-u Teala'nın sözlerinin olduğu o kelimeler ise Kur'an'dır. Kur'an demek lafız demek. O Kur'an şey demek. Yani Allah-u Teala tarafından insanlara gönderilmiş kelimeler demektir. Ama bu şekilde olanlar toplanmış, sayfa haline iki kapak arasında konulmuş. Bu haline mushaf-ı şerif diyoruz. Ve sahip olmamız gerekiyor. Göbekten aşağı indirmemiz, indirmememiz gerekiyor. Aynı ecdadımız gibi mesela diyor Osmanlı olsun ve nasip edin. Kur'an-ı Kerim'e saygısını yapın. Dedik ki, aleyke, ya da Allah muhafaza, Kur'an-ı bizim aleyhimize delil olabilir. Eğer işte Allah muhafaza saygısını yaparsa veyahut da hükümlerini çiğnersin. Külüm <laughs> nâsi yahû. Diyor ki, her insan, yani bütün insanlar ne yaparlar? Sabahlardır. Yani her insan sabaha ulaşır. Fe bâi'un nefsû ve hepsi de kendi nefsini sarmışa çıkarılıyor. Ben burada lafız olarak tam olarak böyle Fembeyan nefsu kendi nefsini sarmışa çıkarılıyor. Yani şu demek oluyor. Femu'kibuha ev mu'kibuha Ya o kendi nefsini cehennem azabından kurtarır ev mu'kibuha ve da kendi nefsini cehennem azabından daim bir şekilde bırakır diyor. Yani mesela sabahları uyandıktan sonra ne yaptığımız bizim nefsimizin ya cehennemden kurtulmasına vesile olur ya da cehennemden kalmasına vesile olur. İkisinden biri. Yani bu kendi belgelerini izlemek istiyor. <laughs> Ve başka bir hadis-i şerifte diyor ki Allah-u Teala diyor şu kulun şu ameline diyor çok taahhütçü eder Şöyle ki diyor Allah-u Teala onun ölümünü güzel görür. Yani demek ki vakti gelmiştir. Ölmesi onun için hayırlıdır. Halbuki insan diyor, daha da yaşamak istiyor diyor. Çünkü Allah-u Teala diyor ki onun biraz daha yaşar ise bir sonraki ömrü yaşamasından daha kötü olacağı için diyor Allah-u Teala onun ne yapıyor? Onun ruhunu kabz etmesini Aleyhisselam'a emrediyor. O yüzden Değerli cemaat yaşamın da ölümün de hayırlısını istememiz lazım. Yani Ya Rabbi benim yaşamım hayırlı ise yaşamamı nasip eyle. Çünkü mü'mine verilmiş en hayırlı şeylerden bir tanesi uzun ama hayırlı ölür. Çünkü niye? O hayır işte bir müddetçe namazını kıldığı sürece ne yapıyor Allah-u Teala?